Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla aranızdayız. Neyse. Bugün yanımda Melisa ile Esma var. Hey! Konuşun konuşun, utanmayın. Neyse. Bugün ya Esma bir gülme ya. Sen bana inanmıyorsun değil mi? Bak buraya, bak buraya, videodayız canım. Ya Esma bir gülme. Bugün size Hackit nasıl yüklenir onu göstereceğim. Tüm modlar var. Normal filan. Neyse yapma. Drop. Drop crack yazıyoruz. Yanlış yazdım. Drop crack. Home diyoruz. Ya Esma şarkı söylemesen diyorum. Giriyoruz. Download Windows diyoruz. Bir de bekliyoruz. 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 Reklamı geç diyoruz. Ben dediğim için dememe gerek yok. Buraya bir tane dosya geliyor. Ona tıklıyoruz. Ben onu hard disk'e attım. Böyle bir dosya geliyor. Bunu tıklıyoruz. Böyle bir şey açılıyor. Buna tıklıyoruz. Oyunumuz açılıyor. Bu kadar çok basit. Bedava, ücretsiz. Esma da şarkı söylemezse çok güzel olacak. Sitemiz bu. Ya Esma bir şarkı söyleme ya.
Arkamda kaldı.
Tövbe tövbe. Tövbe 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 tövbe. Neyse. Herkese merhaba. Hayır, herkese görüşürüz. İyi bayramlar. Gebermeyin. Bizi izleyin.